Zombie Apocalypse.
Bir yandan başka bir şeye bakıyordum da ona daldım. Şey. <laughs> Şöyle bir şey gördüm. <laughs> Baba yani biz zaten açık kaynak paylaşıyoruz bunları. Bunlarda bir sorun yok da bari adını değiştir lan. Yani sıçarken bulduğum ismi koyma yani. <laughs> Madde X yazmış direkt. <laughs> Sıçarken koyduğum isim Madde X bu arada, biliyor musun? Elimde tablet var, tuvaletteyim. Yandan müzik çalıyor böyle. Kafamda da şey illegal sistemini yazıyoruz işte böyle. Önümde bir tane paint var. Oradan ok çizerek böyle hangi item hangi item yapacak onu yazıyorum. Ama bir saattir falan item adlarını yazıyorum. Buna geldik, tamam mı? Ee, şimdi aklımdaki şey e, şu. Ee, neydi? Bir dakika. Bizim, bizim scriptler zaten açık kaynak. Yani hiçbir scriptimiz gizli değil. Ee, zaten kalan kısımlarını da forumdan şuradan buradan alıyoruz ya da Tigiler yazıyor. Bak şimdi. Ee, John Wick neydi? Money. Money değil, ne yazsam çıkar? Bu. Continental. Continental Coin. Aslında madde X bu. Madde X'in ana şeyi bu aslında. Malzemesi. Sonra ben düşünüyorum yani bize coin gibi bir şey lazım. Yani gold, gold para coin'i yapacağız. Ee, bununla yapılacak ama bir yandan da şöyle bir sıkıntıya girdim. Şimdi bir yandan da sıçıyorum bu arada. Ee, şeyi düşünüyorum. Bacaklarım uyuşmuş böyle, elimde tablet. Kafamda şey var aklımda. Böyle ulan bununla sarma sigara yapacak adam. Doping yapacak. Zamanında öyleydi tarifi. Daha sunucu açılmamış bak. Mayıs'ın başı falan. Ulan diyorum altın coin'le sarma sigara nasıl yaptıracağım? Yani oturmuyor bir türlü, tamam mı? Bana dedim böyle zehirli olan ama bir şeyde kullanılabilen bir şey lazım. Sonra sigaranın malzemelerini düşünmeye başladım. Katran zifir falan var ya. Dedim zifir çok iyi. <coughs> Ne yapabilirim diye düşündüm. E, aklıma şey geldi.
Şu.
Şeker, baharat ve iyi olan her şey. Bunlar mükemmel küçük kızlar yaratmak için
Sosyal roller. R D M çatışmalar. Ve inanılmaz doktor ve polis kadrosu.
kullanılan malzemeler.
Bunlar E D R P'yi yapmak için kullanılan malzemeler.
Ancak Profesör Utonium
Ancak tuvalette sıçan Yılmaz Kuzey
yanlışlıkla bu karışımın içine bir malzeme daha ekledi.
yan
Kimyasal X.
Madde X. Madde X de buradan geliyor abi. Madde X'in gelişi de bu. Yani aklıma konulacak bir şey lazım. Item lazım. Dedim ki Madde X.
Bir malzeme daha ekledi.
Aha.
Kimyasal X. Böylelikle
Madde X adı buradan geliyor. Yani aslında buradan gelmiyor da ee, buradan geliyor.